Pencerenin önündeki ağacın çiçekli dalları rengarenk bir kelebeği ağırlıyordu. Ağırlıyordu yüklem. Ağırlayan kim ya da ne? Pencerenin ne desek daha mantıklı. Ağırlayan ne? Pencerenin önündeki ağacın çiçekli dalları. Şurası özne oluyor. Neyi ağırlıyordu? Rengarenk bir kelebeği. Belirtili nesne. Cevabımız bu durumda Adana değerli arkadaşlar. A'da altı çizili öge cümlenin öznesidir. B'ye bakalım. Sağlı sollu ırmaklar kasabadaki doğuya meyilli sokakları canlandırmıştı. Canlandırmıştı yüklem. Canlandıran ne? Sağlı sollu ırmaklar. Bunun öznesi sağlı sollu ırmaklar. Altı çizili öge B'de belirtili nesne. Kasabadaki doğuya meyilli sokakları neyi? Meyilli sokakları. Belirtili nesne. B gitti. C'ye bakalım. İlkbahar rüzgarıyla neşelenen martılar sessizliğe bürünen sokağı çınlatıyordu. Çınlatıyordu yüklem. Çınlatan kim ya da ne? İlkbahar rüzgarıyla neşelenen martılar. Özne neyi çınlatıyordu? Sessizliğe bürünen sokağı. Burada belirtili nesne. Derme çatma kır bahçesini genç bir dut ağacının gölgesi koruyordu. Koruyan ne? Genç bir dut ağacının gölgesi. Özne neyi koruyordu? Derme çatma kır bahçesini. Bu da ne oluyor? Belirtili nesne. Bu durumda cevabımız Adana.